Direktörü Sergen Yalçın'la birlikteyiz. Hocam geçmiş olsun.
Sağ olun.
Buradan İstanbul'a mağlubiyetle dönüyorsunuz.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz? Bugünkü oyunda neler yanlıştı?
Şöyle söyleyeyim. İlk bölümde oyuna çok iyi başlamadık. Rakip baskıyla başladı. Baskıdan çıkmakta oyun ilk bölümünde biraz zorlandık ama oyuna baktığımız zaman bir baskı vardı. İstediğimiz oyunu yansıtmadık ama rakip de çok pozisyon falan bulmadı öyle ilk yarıda. İkinci yarı ilk yarıda penaltıdan golü yedikten sonra yine sağ olsun VAR'daki arkadaşlar devreye girdiler. Bilmiyorum yani penaltı mı değil mi, tartışılır mı onu bakarsınız televizyondan ama.
Sonrasında sizin de itirazlarınız vardı özellikle gitmeyle alakalı.
Şimdi şunu söyleyeyim, VAR sistemiyle ilgili şunu söyleyeyim. Hocam VAR sisteminin kime çalıştığı belli değil bir defa. Ben onu söyleyeyim. Neye göre çalıştığı belli değil bu VAR sisteminin. Ben verilen penaltılar, verilmeyen penaltılar, bu VAR'dan gelen penaltıları görüyorum. Olacak iş değil bu verilenler. Yani bu futbolun doğallığı bu değil yani. Futbol artık doğal bir oyundan çıktı. VAR'da oturan arkadaşların tamamen eline geçti futbol. Yani Türkiye'de böyle en azından, onu söyleyeyim öncelikle. VAR'da oturan arkadaşların elinde. Maçı kimin kazanacağı VAR'da oturanların elinde artık. Onu söyleyeyim. Sahada verilen mücadelenin yani bir yere kadar tamam ama bir yerden sonra VAR'da oturan arkadaşların artık elinde kalmış takımların hepsi. Bu olsa herkes için geçerli, onu söyleyeyim. İkinci bölüme çok iyi başladı ikinci yarıya. 20-25 dakikalık. İşte Rozier'i çıkardım. Atılabilirdi. Biraz Rozier oyundan koptu. Biraz kontrolü kaybetti. Onu çıkarmak zorunda kaldım. Biraz çekindik atılabilir diye. Dorukhan'ı aldık, Mensah'ı aldık, N'Koudou'yu aldık. Hamle yaptık ikinci yarı. Hamle olumlu geldi takıma. İkinci yarı çok baskılı oynadık. 20-25 dakika pozisyonlarımız da var. Belki çevirebilirdik de, berabere getirebilirdik. Olabilirdi bizim adımıza. İkinci golü yedikten sonra oyundan düştük. Sonra bir gol attık. Oyunun sonunda baskımız vardı ama çok fazla bir sonuç çıkmadı. Olabilir, kaybedebiliriz. Her maçı kazanacağız diye bir kural yok. İyi bir takımla oynadık. Alanyaspor da güçlü bir takım. Özellikle ofansif hatta çok etkili bir takım ama tabii biz bugün kendi istediklerimizi yapabildik mi? Yani bir kısmını yapamadık ama bir kısmını yapmaya çalıştık. Tabii oyuna baktığımızda Rıdvan'a vurulan dirsek sarı kart mı? Bilmiyorum. Bir bakın. Çocuğun kaşı maşı dağıldı çünkü. Kanlar akmaya, tedavi oldu kenarda yani. Hakem arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Biz sadece rakiplerle oynamıyoruz müsabakaları. Yani sadece rakiplerle oynasak belki işimiz daha kolay olur ama maalesef <laughs> başka etkenlerle de uğraşmak zorunda kalıyoruz. Bizim maçlarda sürekli nedense VAR devreye giriyor. Sürekli biz penaltı yiyoruz VAR'lardan. Bilmiyorum, olabilir de olmayabilir de ama bizim lehimize olan pozisyonlarda hiçbir şey devreye girmiyor. Verilmeyen sarı kartlar, kesilen ataklar, işte yapılan işler saha içerisinde hiçbir şey devreye girmiyor. Ya bu şartlarda nasıl mücadele edeceğimizi şu anda içeride onu düşünüyoruz. Yani biz nasıl bu şartlarda mücadele edeceğiz? Biz nasıl bu şartlarda bir Bir şeyler yapıp hedefi zorlamaya çalışacağız. Yarışmacı takım olacağız. Tamamen şu anda onun plan programını yapmak içeride onu konuşuyoruz hocalarla. Ama şunu söyleyeyim. Yani buradan MHK'ya da Serdar Tatlı'ya da söyleyeyim. Yani hakemler tam bir felaket. Olacak iş değil yani. Yazık. Yani mücadele ediyoruz, o kadar emek veriyoruz. Tamam, belki biz çok iyi oynamadık. Yani rakip de rutin oynadı. Baktığımız zaman rakibin kaç tane gol pozisyonu var bugünkü maçta? Yani bizim net pozisyonlarımız var. Rakip yani bir oyun baskılı koşan mücadele eden iyi bir takım ama baktığımız zaman net pozisyon.
Ghezzal'ın bir pozisyonu vardı.
Ya işte atsak 1-1 olsa oyunu çevirme ihtimalimiz çok yüksekti. Çevirebilirdik ama dediğim gibi Alanyaspor'da güçlü bir takım. Kolay değil bu tür maçları çevirmek. Kaybedebiliriz hocam. Bu çok normal bir şey. Futbolda bunlar var ama yani biz kimle mücadele edeceğimizi şaşırdık. Yani şunu söyleyeyim. Ya Fenerbahçe maçında bile Fenerbahçe'yi mağdur gösterdiler. İnanamıyoruz yani biz bu olanlara. Çok inanamıyoruz olan bitene. Hakem arkadaşlarla ilgili özellikle çok üzgünüz bu konuda. Lütfen biraz daha dikkat etsinler. Lütfen daha sağlıklı maç yönetsinler. Sahada oyuncular çıkıp 90 dakika mücadele ediyorlar. Böyle sürekli VAR'ın devreye girip hiç böyle futbolun doğallığına, futbolun doğasına uygun olmayan pozisyonlarla böyle penaltı verme, maç kazandırma. O devir artık bitmesi lazım yani. Ya ben olsam bir tavsiyem daha var. Bence VAR'ı kaldırın. Çünkü hata yapabilir hakemler ya. Yanlış penaltı verebilir, offside'ı kaçırabilir. Tamam, okey, razıyız biz, hata yapsınlar. Ama bu şekilde olmaz yani. Doğallık kalktı ortadan. Oyunun doğallığı ortadan kalktı. O ceza alanı içinde saçma sapan bir pozisyon. Birinin eline top değiyor. Birinin eli birinin suratına çarpıyor. Lap gel hadi seyret, penaltı ver. Avantaj sağla, penaltı ver, öne geçiyor. Öyle yok o işler artık futbolda ya. Ya bu yüzden Avrupa'da hiçbir yerde başarılı olamayız bu şekilde hocam. Böyle işler giderse bir yerde başarılı falan olamayız biz. Ancak kendi kendimize burada konuşuruz.
Haftaya ne olur hocam? Rozier yok. Töre, Adem, Aydın Asic.
Bilmiyorum, sakatların durumunu henüz belli değil. Zannetmiyorum haftaya olacağını sakatların ama önemli değil yani. Biz çok daha fazla eksik oyuncuyla da maçları oynadık. Problem değil. Oyuncumuz var, oyuncularımız var. Herkesi kullanırız.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Beşiktaş Teknik